Ey insanlar! Soyumu söyleyin, ben kimim? Sonra kendinize gelin, nefsinizi kınayın. Bakın, beni öldürmeniz, hürmetimi gözetmemeniz size caiz midir? Ben, peygamberinizin kızının oğlu değil miyim? Ben, peygamberinizin vasisi ve amcası oğlunun oğlu değil miyim? Ben, herkesten önce Allah'a iman eden ve peygamberin risaletini tasdik eden kimsenin oğlu değil miyim? Seyyiduş şüheda olan Hamza, babamın amcası değil midir? Cafer-i Tayyar amcam değil midir? Peygamberin benim ve kardeşim hakkındaki bu ikisi cennet gençlerinin efendileridir sözünü duymamış mısınız? Eğer sözümü tasdik ederseniz bu söylediğim sözler bir gerçektir. Allah'a andolsun ki Allah Teala'nın yalancıya gazap ettiğini ve uydurduğu sözün zararını kendisine çevirdiğini bildiğim günden beri yalan söylemiş değilim. Eğer beni yalanlarsanız, şimdi Müslümanların arasında peygamberin ashabından olan kimseler mevcuttur. Bunu onlardan soracak olursanız size söylerler. Cabir bin Abdullahi Ensari, Ebu Said Hudri, Sehl bin Sa'd Saidi, Zeyd bin Erkam ve Enes bin Malik'ten sorun, öğrenin, şüphesiz onların hepsi Resulullah'ın benim ve kardeşimin, Hasan'ın hakkında buyurduğu sözü duymuşlardır. Bu sözler sizi kanımı dökmekten alıkoymuyor mu? Ben ve kardeşim hakkında peygamberin buyurduğu bu sözde şüpheniz varsa, benim peygamberinizin kızının oğlu olduğumda da mı şüphe ediyorsunuz? Allah'a andolsun ki doğu ve batı arasında, bütün dünyada, sizin ve dışınızdakiler arasında da Resulullah'ın benden başka torunu yoktur. Yazıklar olsun size! Acaba öldürdüğüm bir kimse veya zayi ettiğim bir mal ya da size vurduğum bir yara karşılığında mı beni cezalandırmak istiyorsunuz? Ey insanlar! Allah'a andolsun, bundan sonra süvarinin bineğe binerek meydanda gezdiği süre miktarınca dünyada kalırsınız. Bu sözü babam, ceddim Resulullah'tan bana nakletti. Bilin ki Hüseyin'in ümidi ancak Yüce Allah'adır. Çünkü hayatı Allah'ın kudreti elinde olmayan kimse yoktur. Yok, yok, yok. Bu konuşmanın ardından oklar, kılıçlar ve mızraklar konuştu. Kan konuştu. Emeviler büyük bir vahşete giriştiler. Hazreti Hüseyin Efendimizle birlikte Medine'den gelenler birer birer şehit olurlar.